Herkese merhaba. Bu videonun konusu Brezilyalı ünlü yazar Paulo Coelho ve onun yazdığı bazı eserler olacak. Eserlerin özetlerine geçmeden önce her zamanki gibi gelin önce Paulo Coelho'yu daha yakından tanıyalım. Paulo Coelho de Souza 1947 senesinde Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinde dünyaya geldi. İlkokul çağına geldikten sonra koyu Katolik ailesi onu bir Cizvit okuluna gönderdi. Lise çağına kadar Cizvit okullarında okuyan Coelho'nun bu katı eğitim disiplini sebebiyle psikolojisi ciddi bir şekilde bozuldu. Coelho ailesi tarafından bir akıl hastanesine yatırıldı. Yaklaşık 2 sene boyunca akıl hastanesinde yattıktan sonra tedavisi tamamlandı ve taburcu oldu. Üniversitede ailesinin isteği üzerine hukuk fakültesine yazıldı fakat 1968 yazı dönemin pek çok genç insanı gibi onun da hayatında bir dönüm noktası olacaktı. 21 yaşındayken okuldan ayrılmaya karar verdi ve hippie olarak yaşamaya başladı. Hippilik döneminde Avrupa, Afrika ve Güney Amerika'da seyahat etti ve çok fazla insanla tanıştı. Özellikle Afrika seyahatleri onu derinden etkilemişti. Bu dönemlerde Coelho bir söz yazarı olarak çalışmaya başladı. Şiir tarzında bazı eserler verdi. 70'li yılların ortalarında ise 1964 senesinde yönetimi ele geçiren askeri junta onun yazmış olduğu şarkı sözlerini sakıncalı buldu. Coelho'nun solcu eğilimleri olduğu da gizli bir şey değildi. 70'li yıllarda işkence gören ve hapis yatan Coelho, tahliye olduktan sonra da edebiyatın içinde kalmaya devam etti. Gazeteci olarak çalışmaya başladı. 1980'lerle birlikte yazım hayatında daha da olgunlaştıran Coelho, ilk eserlerini bu dönemde vermeye başladı. 1987 senesinde Hac kitabını yayımladı ve çok ses getirdi. Hac kitabını 1988 senesinde yayımlanan ve onu kitlelere tanıtacak eseri olan Simyacı izledi. Coelho yazın hayatı boyunca 30'dan fazla eser kaleme almıştır. Kendi ülkesinin dışında tüm dünya tarafından oldukça beğenilen ve takdir edilen bir entelektüel olarak kabul görmüştür. Coelho şu anda İsviçre'de eşiyle birlikte ikamet etmektedir. 77 yaşında hala yazmaya devam etmektedir. Bu videoda Coelho'nun tüm eserlerini anlatmak mümkün olmasa da onun ülkemizde de oldukça sevilen 3 eserini seçtim ve şimdi isterseniz gelin bu 3 eserin özetlerine bir bakış atalım.
Veronika Ölmek İstiyor, Paulo Coelho. Slovenyalı genç bir kadın olan Veronika yaşadığı tek düze hayattan fazlasıyla sıkılmıştır. Anne ve babasının boşanması da onda derin travmalar yaratmıştır. Ljubljana'da bir manastıra çekilen ve orada yaşamaya başlayan Veronika artık daha fazla yaşamak istemediğine karar verir ve bol miktarda uyku ilacı alarak intihar girişiminde bulunur. Veronika gözlerini yeniden açtığında bir akıl hastanesindedir. Doktorlar onun ölmek için aldığı aşırı dozlu uyku ilacının kalbine zarar verdiğini, Veronika'nın kalbinin en geç bir hafta içerisinde iflas edeceğini genç kadına söylerler. Hastanedeki oda arkadaşı Zetka ile bu sırada iyi ilişkiler kuran Veronika, ölümü bekleme düşüncesinden pek hoşlanmaz ve bu süre zarfında birkaç kez daha intihar etmeyi dener. Hastanedeki Eduard isimli bir şizofreni hastasıyla duygusal bir yakınlık duymaya başlayan Veronika, Eduard'a piyano çalar ve onunla ilişkiye girer. Eduard sürekli elektrik tedavisi uygulandığı için oldukça sakindir ve şizofreni belirtileri göstermemektedir. Veronika ise artık ölümü eskisi gibi düşünmemektedir. Doktorların da ondan gizlediği bir şey vardır. Veronika'nın kalbi gayet sağlamdır ve aslında intihardan dolayı hasar falan da görmemiştir. Buna karşın bu bilgiyi bilmeyen Veronika son günlerini yaşadığını düşünerek Eduard ile hastaneden kaçar. Nihayetinde hastanenin başhekimi Doktor Igor'un aklına gelen bu tedavi işe yaramış ve Veronika'nın suisidal düşüncelerini silip atmıştır. Veronika ve Eduard'ın kaçışları diğer hastalar üzerinde de olumlu bir etki yapmıştır. Bu kitapta Coelho, hayatın aslında ne kadar değerli olduğunu ve onu kaybetme ihtimaline karşın yaşama içgüdüsünün ne kadar baskın olabileceğini abartılı da olsa vurucu bir şekilde anlatmayı başarmıştır. Simyacı, Paulo Coelho. Santiago isimli genç İspanyol bir çoban macera tutkusuyla yanıp tutuşmaktadır. Bir gün kendisini kral olarak tanımlayan yaşlı bir adam onun hayatını değiştirecektir. Kral genç adama bir hazine vaat eder. Hazinenin Mısır'daki piramitlerin yakınında olduğunu ve Santiago'nun gerçekten buna inanması halinde hazineyi elde edebileceğini söyler. Santiago bunun üzerine bir şekilde Afrika'ya gider. Mısır'a ulaşma hayaliyle başıboş bir şekilde dolaşırken biriyle karşılaşır. Bu kişi Santiago'yu dolandırır ve tüm parasını alır. Beş parasız ve umudunu yitirmiş halde Santiago bir kristalcinin yanına giderek onunla çalışmaya başlar. Ustası Mısır'a ulaşmak için koskoca Sahra çölünü geçmesi gerektiğini ona söyler.
Genç adam bu büyük zorluğa rağmen yine de umudunu yitirmez. Santiago bir kervanla Mısır'a doğru yola çıkar. Kervanda gizemli bir İngilizle tanışır. İngiliz, simya denen bir şeye ilgi duymaktadır. Delikanlı İngiliz'in kitaplarından bazılarını okur. İngiliz'in amacı yoldaki bir vahada yaşayan meşhur bir simyacıya ulaşmaktır. İngiliz'in bahsettiği vahaya gelince Santiago, vahada Fatima isminde bir kıza tutulur. İngiliz ise simyacıyı bulmaktan vazgeçse de Santiago bu simyacıya ulaşır. Ve Santiago yoluna bu büyük simyacı ile devam eder. Kabile savaşları arasına düşen iki yolcu bir kabile reisine esir düşer. Bu esaret süresince Santiago hayatın sırrına vakıf olacak ve yoluna tek başına devam edecektir. Sonunda piramitlere ulaşan Santiago burada hazineyi aramaya koyulur. Bu sırada iki savaş mültecisi tarafından ölesiye dövülür. Bu olayın ardından Santiago hazineyi yanlış yerde aradığından emin olur ve sevdiği kadın olan Fatima'ya geri dönmeye karar verir. Aldatmak. Paulo Coelho. Cenevre'de yaşayan 31 yaşındaki genç kadın Linda, pek çok kişinin öykündüğü bir hayata sahiptir. Bir bankanın patronu olan kocası ve iki küçük çocuğuyla birlikte rahat ve lüks içinde bir hayatı vardır. Linda için ise bu pek düşünüldüğü gibi değildir. Oldukça sıkıcı, mutsuz ve tek düze bir hayatı olduğunu düşünmektedir. Gazeteci olarak çalışan Linda, bir gün bir siyasetçi ve aynı zamanda gençlik aşkı olan Jacob ile bir röportaj yapar ve eski günlerini hatırlar. Linda bu röportajın ardından çok etkilenir ve Jacob'a aşık olduğunu düşünmeye başlar. Ne var ki Jacob da başarılı ve oldukça zengin bir kadın olan Marianne ile evlenir. Linda ve Jacob kısa süreli bir flört dönemi geçirirler. Genel seçimlerde Jacob başarılı olur ve meclise girer. Seçim başarısı Jacob'ı değiştirmiş ve genç adamı karısına sadık bir adam haline getirmiştir. Linda ise bu süre zarfında umutsuzca Jacob'ı tekrar elde etmeye çalışmaktadır. Marianne'e bir tuzak kurmayı planlayan Linda son anda bu fikrinden vazgeçer. Sorununun psikolojik olduğuna kanaat getirmiştir artık.
Bir süre psikiyatristten yardım almaya çalışan Linda için terapiler pek iyi gitmez. Bu sırada Linda ve Jacob'un ilişkileri inişli çıkışlı bir şekilde devam etmektedir. Bu durum Linda ve kocası Jacob ve Marianne ile bir akşam yemek yiyene kadar devam edecektir. Bu yemekte Jacob'un tavırlarını gözlemleyen Linda, Jacob'un aslında onu gerçekten sevmediğine ikna olur. Linda ve Jacob birkaç kez daha birlikte olurlar. Daha sonra Linda ve eşi bir otele tatile giderler. Linda'nın dağdan yaptığı yamaç paraşütü onun hayata bakışını değiştirecektir. Artık sevginin gücünü idrak etmiştir. Paulo Coelho'nun 3 eserinin özeti bu şekildeydi. İlerleyen dönemlerde Coelho'nun başka eserlerini de anlatabilirim elbette. Her ne kadar bana uygun olmayan spiritüalist bir çizgide ilerliyor olsa da Coelho'nun oldukça iyi bir edebiyatçı oluşunu takdir ediyorum ve onun kitaplarını okumaktan keyif alıyorum. Coelho veya onun kitapları hakkında sizin de düşünceleriniz varsa bunları lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.